Şimdi daha önce de konuştuğum gibi videolarımda açıklama yaptım. Bir üçlerde, Euro altılarda ve Euro altı buçuklarda. Şimdi bu e, bir altı Egea'larda, Doblo'larda geçerli. Şimdi K K K dediğimiz K P otuz beş serisi bir altı Doblo. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bir nevi biz hirbit yapıyoruz. Görüyor musunuz ustacığım burayı? Bir nevi hirbit yapıyoruz. Pervaneyi büyütüyoruz. Emme salyangozu içinden alıyoruz. Basınç vermemiz için. Aynı keza yeni model iki bin yirmi model üstü bir altı Egea'larda da geçerli. Bak bunu da aynı şekilde içinden aldırıyoruz. Daha büyük bir pervane takıyoruz. Şimdi bak ustacığım buraya. Görüyor musun? Şimdi arkadaşlar ben daha önce de dediğim gibi şimdi de söylüyorum ve söylediğim lafın da arkasındayım. Araç bizim Türk milleti ilk başta aracın partikülünü boşaltır, AdBlue'sunu iptal eder, Ege'yi iptal eder. Şimdi bunlar iptal olduğu zaman ortaya bir basınç geliyor. Basınç geldiği zaman orijinal pervaneyi büküyor veya mili kesiyor veya dağıtıyor. Tamirci bilmiyor, müşteri bilmiyor. Biz turbocular böyle uğraşıyoruz. Ya bu turbo neden dağılıyor, ne olmuş, ne bitmiş diye soru işareti yapıyoruz ve müşterileri orijinal sıfır turbo aldırmaya yönlendiriyoruz. Abi bunun tamiri oluyor, git sıfır al. Bunun tamiri oluyor. Nasıl oluyor? Anca bu şekilde pervaneyi büyütürsen, anca hirbit yaparsan o şekilde oluyor. Yani diyeceğim bu arkadaşlar, bir üç Euro dörtten tut Euro yediye kadar maalesef ve maalesef hirbit yapmak zorunda kalıyoruz. Sırf bu partikül, Egere, AdBlue iptal olduğu için.